Hadi sesinizi bol bol duyalım.
Başın öne eğilmesin.
Aldırma gönül aldırma.
Ağladın duyulmasın.
Aldırma gönül al. Sürpriz oldu başkanım.
Gönül aldırma.
Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Uzaktan yakından. Yuh çekme bana. Yuh çekme bana.
Bizi, avcıları, gençleri coşturdunuz, eğlendirdiniz, mutlu ettiniz ve geleceğe ilişkin umutla doldurdunuz.
Estağfurullah, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim. Davet ettiğiniz için, bu şekilde karşıladığınız için, böyle güzel bir başkanınız olduğun için sonsuz teşekkürler.
Burası neresi? Burası neresi? Harikasınız!